Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir montajın daha sonuna geldik. Bugün günlerden Baymak Dovatek kırk iki K V bir cihaz taktık. Şöyle montajımızı göstereyim. Burası üç katlı villa. Boru çapımız kurtarmadığı için üç çeyrekti. Bir parmağı çıkardık. Ocağı çıkıyor. Hayırlı olsun abim, sen de çekeyim.
Tamam. Valla Gökdeniz Bey iş, işinin ehli bir insan.
İyi günlerde kullan.
Hiç öyle tanıdığın tanıdığıyla falan uğraşmayın. İşini bilen insana yaptırın. Biz Gökdeniz Bey'le çalıştık. Gayet memnunuz.
Abimle de e, internetten tanıştık kendisiyle. O da YouTube aracılığıyla veya başka bir siteden bulmuş bizi.
Daha önce tanıdığın tanıdıklarını getirdik ama onlardan bir iş çıkmadı. Gökdeniz Bey sağ olsun.
Teşekkür ederiz kendisine. Montajımızı bitirdik. Birazdan çalıştıracağız inşallah. Herkese iyi günler diliyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, Ankara'da montaj işiniz varsa ücretsiz keşifimiz var. Bizden de fiyat e, teklif almadan kesinlikle karar vermeyin. Bizim için dost önemli. Para hiçbir zaman önemli değil. E, işçiliğimize bakın. Ondan sonra karar verirsiniz. İyi günler diliyorum.